Merhaba Tarotçu Meltem sizlerle 24 Eylül 1 Ekim arasında bakalım Terazi burcu arkadaşlarım ve yükselen teraziler neler yaşayacaklar. Onlar için ben kart seçiyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve de 10 kartı. Evet bakalım Tarotçu Meltem tarot kartlarıyla terazi burçlarına neler söylüyor bu hafta, bakalım neler olacak onun için. İyi mi kötü mü bakalım. Terazi burcu. Önce şunları açmak istiyorum. Evet, zorlanmalar var, düşmanlar var, kıskançlıklar var. Aman tanrım, davalar var, dosyalar var. Terazi burcu ne oldun sen böyle? Şeytan var. Daha ne olsun? Çok kötü. Söyleyebilirim, çok kötü bir hafta. Yani güzel bir hafta değil. Çünkü dikkat etmen için seni uyarıyoruz. Nedir? Hırsızlık. Nedir? İftira. Nedir? Kanunsuzluk. Bir konularda dolandırılıyorsun ya da göremiyorsun gerçekleri. Kötü giden bir şeyler var. Ya da sen birilerini dolandırıyorsun, bilemiyorum artık. Ama doğrucu ol, dürüst ol. Hani böyle şey olma. Entrikalara sakın kalkma, ortaya çıkacak. Dolunay var bak, bu hafta entrika yaparsan ortaya çıkabilir. Ve dövüş, kavgalar söz konusu olabilir. Hayatında bir bak kavga var. Bu kavgalara son vermen gerekiyor artık. Adalet son verecek en sonunda ama bu kavgaya. Hani böyle birileriyle bir kavgan, dövüşün falan varsa adaletli olacaksın. Yani kanunlar devreye girecek ve kanunlarla birlikte çözülecek bu sorun. Bunun için kartlar seni uyarıyor. Duygusal yaşamda sıkıntılar var. Ama dünya aynı zamanda da güzel. Yani sen o insanla çok mutlusun. Eşin olabilir, partnerin olabilir. Yani ben bu uzun süreli partnerlere de evli gözüyle bakıyorum çünkü. 3 yıl, 5 yıl olmuş artık evlisiniz. Yani Allah katında beraberliğiniz varsa da evli olmuş oluyorsunuz. Öyle hissediyorum, öyle düşünüyorum. Tek kişiyle birlikteliklerde. Şimdi diyor ki kader, dünyanı değiştireceğim. Çok güzel. Senin kariyerin çok güzel bir kere. Kariyer anlamında çok güzel şeyler yaşayacaksın. Ama dolandırılmazsan, dolandırılmalara karşı dikkat edersen senin kariyerin harika. Nedir? Uyanık ol. Birisi bir şey yapar. Sen emeğini boşa harcamış olursun. Ona karşı seni uyarıyor kartlar. Ama dünya çok güzel olacak. Kendi elinde. Düşmanlara kendini yedirtme. Düşmanlara karşı açık ol. Dedikodun yapılıyor. Kıskançlıklar var. Dost bildiğin insanlardan kazıklar yiyorsun. Belki görmüyorsun. Bir takım insanlar dost görünüyor ama senin hakkında kötü kötü şeyler söylüyor. Farklı şeyler söylüyor. Sana adaletli davranılmıyor yani. Hani sen adalet adalet diyorsun. Sen dürüstlük dedikçe senin arkandan işler dönüyor. Ve sen haksız yere suçlanıyorsun. Öyle düşün. Bunu duyunca da insanların etrafında dolunay, çünkü bu hafta ortaya çıkacak, gizli sırlar ortaya çıkacak. Belki partnerin bir işler çeviriyor, onlar ortaya çıkacak. Çıkınca da sen devreleri yakacaksın. Yani delireceksin. Sıkıntılar yaşayacaksın. Kendi içinde başa çıkamayacaksın bu sıkıntılarla. Bunun için kartlar seni uyarıyor. Dikkat et. Duygusal yaşamında aldatma yok bak. Aldatma gibi bir şey söylemiyorum ama sana söylenmeyen şeyler ortaya çıkacak. Ve sen şok olacaksın. Hani beklemediğin şeyler. Böyle bir kendini kötü hissedebilirsin. Sıkıntıya girebilirsin. Kariyer ve iş anlamında güzel ama çok büyük bir mücadelenin içindesin. Yani neyse yaptığın iş, o işten yapan bir sürü insan var. Seni böyle kıskaca almak istiyorlar. Dikkat etmen gerekiyor. Diyor ki kartlar, dikkatli ol. Uyanık ol, dikkatli ol. Bu hafta özellikle dolunay haftasında senin kurtlar uluyabilir uuu diye böyle her şeyin ortaya dökülebilir. Sıkıntılı bir işin varsa ortaya dökülebilir. Sana sıkıntılı bir şey yapıyorlarsa ortaya dökülebilir. Ve adalet söz konusu olabilir. Ama hak yerini bulacak, merak etme. Sen yüreğini temiz tut. Çünkü yüreğini temiz tutarsan melekler senin yanında olduğu için haklıyı haklı yere koyacaklar. Ve sen zorlanmaları çok kolay geçeceksin bu haftayı, merak etme. Ama dediğim gibi hırsızlık, dolandırıcılık, entrikalara karşı lütfen dikkatli ol, gözünü aç. Çünkü çok önemli bir dönemdesin. Yani çok önemli bir haftadan geçeceksin. Önemli bir hafta. Etrafında bekar olan insanlar için söylüyorum ve partneri olsa da olmasa da bekar olan, evli olmayan, hani 30 yıllık evlilerden bahsetmiyorum. Etrafında senden hoşlanan, inanılmaz aşık olan, kısmeti elinde, işi gücü yerinde birileri var. Ve bu insan duygularını almış, böyle gelmiş, al diyor ya, al her şeyim senin olsun, canım senin olsun falan diyen birisi var. Çok da iyi bir insan. Bilemiyorum artık sen neyle mücadele ediyorsun, eski aşkınla mı, işinle mi, ama yani son ver ya, bitsin. Çünkü değişmeyecek o insan. O insan yine seni hırpalayacak, yine adaletli olacaksın. Yine polisler, yine olaylar. Değişmeyeceği için artık bir son ver, bu insana şans ver. Bak o kadar güzel bir insan var ki gelmiş, kapına kadar gelmiş, elinde kısmetiyle. Duygusal yaşamında sıkıntılar var. Entrikalar, dolaplar dönüyor. Bunlar da dolunayda ortaya çıkacak ve sen sinirleneceksin. Sinirlerine hakim ol. Dost, bir tane hava grubu, yine terazi burcu arkadaşın sana dost.
Bir yerde bir koltukta oturuyor. Bir şeyi var. Bir şeyin lideri. Bir şeyde en iyisi diyeyim yani. Bir şeyin en iyisi. Sana dost ama sen buna aranı açmış olabilirsin. Kedi sahibi birisi. Bak kedisi var. Hayvanı var. Yani kedi, köpek, hayvanı olan birisi etrafında varsa o sana dost. Sana doğruları söylüyor. Sen onu biraz uzaklaştırmış olabilirsin, kırmış olabilirsin. Tekrar yeniden bir araya geleceksiniz. Bu insanın dediklerine kulak ver. Ben sana söyleyeyim. Terazi burcundan birisi. Özellikle hissettiğim bu. Kova burcu olabilir, terazi olabilir. Hayvan besleyen birisi, hayvanları seven birisi. Ve sen bu insana küsmüş olabilirsin. Yeniden bir buluşma söz konusu. Güzel şeyleri ondan duyacaksın. Ya da o sana doğruları söyleyecek. Öyle söyleyebilirim. Bu insana dikkat et yaşamında. Yeni başlayan insanlar da dikkat etsinler. Kötü insan. İyi insan değil. Yani şans tanımak demek sevgili ol demek değil. Arkadaş olabilirsin, tanışabilirsin, şans tanı. Ama hiç tanımadığın biri çıktı, farz et bu hafta çıktı. Karşına pazartesi günü ortaya çıktı. Bu insan değil. Daha önceden geçtiğimiz günlerde dolunaydan önce senin etrafında pervane olan biri var. Ona şans tanıyacaksın. Anlatabiliyor muyum? Ya da geçmişten birisi. Ama kapında bekliyor. Çok güzel çıkmış elinde kısmetiyle. Yeni tanışacağın derken onu kastediyorum. Yani tanıdığım birisi. Ama birisiyle bu hafta tanışırsın. Bir gün hemen tanışırsın. Ondan bahsetmiyorum. O insan tehlikeli. O insan sıkıntılı. Bir şeyleri var. Sıkıntıları var. Daha önce aldatılmış olabilir. Daha önce darbeler yemiş olabilir. Yani sana sıkıntıdan başka bir şey vermez. Onu söylüyorum. Yani o anlamda söyledim. Evet, bakalım melekler ne diyecek? Sağlık yaşamında tabii ki sıkıntılar var. Dediğim gibi sinirli olabilirsin, asabi olabilirsin. Dikkat et. Ve gerçekler ortaya çıkıyor. Sen yapıyorsan hata, senin gerçeklerin ortaya çıkıyor. Karşı taraf yapıyorsa karşı tarafın. Birisi hakkında bir şey söylüyorsan onların hepsi ortaya çıkıyor. Bu hafta gizli kalmıyor, onu söyleyeyim. Zamana bırak. Bu konuda kendine ve meleklerine zaman ver. Doğru olanı melekler biliyor. Zaman ver. Zaman her şeyin ilacı. Hissettiğin kalbin sesini dinle ama zaman ver. Evet, çok seviyorsun ama o insan entrikacı, şeytansa ondan uzak dur. Bunu söylüyorum. Dostlarına dikkat et. Düşmanların çok, çok kıskanılıyorsun.
Dikkat etmen gerekiyor. İş ve kariyer anlamında ama yükseleceksin. Belki de ondan kıskanılacaksın. Yani kariyer anlamında, parasal anlamda bir yükseliş söz konusu. Böyle olunca da kıskançlıklar olur terazi burcu. Zaten güzelsin, zaten hoşsun. Bir de böyle şeyler yaşayınca, kariyer anlamında, para anlamında yükselince insanlar böyle bir kıskançlık modunda olabilir. Kurşun döktür, nazara karşı kendini dikkate al. Hastalanma. Evet, ne diyoruz? Sağlıklı kal, mutlu kal, hoşça kal.